Dünyadaki en tehlikeli on kedi cinsi. Köpeklerin insanın en iyi dostu olduğu söylenir ama çoğu kedi sever muhtemelen aynı fikirde değildir. Bu büyüleyici yaratıklar köpekler kadar eğlenceli, sevimli ve arkadaş canlısı olabilirler. Yani eğer canları isterse. Yine de kediler dünyanın en popüler evcil hayvanlarından biridir. Bir tane edinmeyi düşünüyorsanız şu on tehlikeli kedi cinsini aday listenizden çıkarırsanız bizce iyi edersiniz. Pençelerimizi bu listeye henüz atmadan önce abone ol tuşuna basmayı ve küçük bildirim zilini çalmayı unutmayın. Böylece hayata hep olumlu bakarak yeni yayınladığımız tüm eğlenceli ve bilgilendirici videoları ilk kez siz görmüş olun. on numara Pallas kedisi. Tıknaz yapısı ve düz yuvarlak yüzüyle bu kediyi pofuduk bir peluş oyuncakla rahatlıkla karıştırabilirsiniz. Ama bu insanda sarılma isteği uyandıran sevimli görüntüsüne aldanmayın. Çünkü sonuçta bu bir kedi. İsmini Alman doğa bilimci Peter Pallas'tan almıştır. Ancak bilimsel ismi Otocolobus manul'dur. Otocolobus, çirkin kulaklı anlamına gelen Yunanca bir sözcüktür. Çok ayıp biliyorum. Görünüşe göre bazı bilim adamları bu kedinin kafasının kenarındaki yuvarlak kulaklarından hiç hoşlanmamışlar. Pallas kedisini diğer kedilerden ayıran özelliği göz ve göz bebeklerinin yuvarlak olmasıdır. Burada önemli olan soru şudur. Bu kedi evcilleşebilir mi? Cevabı kısa ve nettir. Hayır. Bir tane görürseniz hiç okşamayı dahi denemeyin. Leoparların uzaktan akrabası olan bu yaban kedisi sosyal bir hayvan değildir. Onların bağımsız, belli bir bölgede yaşayan ve vahşi bir yapısı vardır. Ayrıca Pallas kedisi Uluslararası Doğa Koruma Birliği tarafından tehdit altında olan bir tür olarak sınıflandırılmıştır. İşte bu yüzden bu arkadaşı rahat ve ait olduğu yerde, yani vahşi doğada bırakmak gerekir. dokuz numara Savana kedisi. Bu kedi Afrika yaban kedisiyle ev kedisi arasında bir melez cinsidir. Kürkünün her yerinde koyu kahverengi siyah noktalar bulunan uzun bir boyna, vücuda ve bacaklara sahiptir. Savana kedileri dört beş kilo ağırlığındadır ve yaklaşık on yedi yıl veya üstü yaşayabilirler. Egzotik Afrika kökeni sayesinde bu ırka sahip olmak yüksek bir fiyat etiketini de beraberinde getirir. Aktif ve akıllı bir cins olan bu yeşil gözlü güzellik bazen kediden çok bir köpek gibi davranır. En sevdiği aktivitelerden biri koş yakala oynamaktır ve aslında bu kediyi tasmayla gezdirebilirsiniz. En şaşırtıcı özelliği ise yüzmeyi sevmesidir. Bu kedi maceracıdır ve meraklı bir yapısı vardır. Bu yüzden pek dışarıya çıkarmamak en iyisidir. Aynı zamanda çok fazla zihinsel ve fiziksel uyarıma ihtiyaç duyarlar. Ayrıca oyuncu ve yaramaz davranışlarıyla başa çıkmak için sonsuz bir sabra ihtiyacınız vardır. Ondan muslukları açması, dolapları karıştırması, tabak çanağı kırması, mobilyaları kemirmesi ve tuvaleti kendi özel havuzuna dönüştürmesi gibi her türlü yaramazlığı bekleyebilirsiniz. Yani sonuç olarak bu çok güzel ve afacan bir ev perisidir. Savana özellikle de henüz gençken yabancılara karşı oldukça saldırgan olabilir. Evet, savana kedisini evcil hayvan olarak besleyebilirsiniz. Ancak bu kedi cinsi ilk kez kedi sahibi olanlar için kesinlikle uygun değildir. sekiz numara Chausie.
Nil kedisi olarak da bilinen bu cins, Habeş ev kedisiyle orman kedisi arası bir melezdir. Takma isminden dolayı bu kedinin muhtemelen direkt Mısır kökenli olduğunu tahmin etmişsinizdir. Eski Mısırlılar bu kedinin vahşi atası olan orman kedisine tapınırlardı. Erkek Chausie kedileri on bir ve dişileri dokuz kilo ağırlığında olabilir. İnce ama kaslı bir vücudu vardır ve türünün en atletik yapılı olanıdır. Tıpkı savana kedisi gibi bu kediye de bir tasma takılabilir ve o da koş yakala oynamayı sever. Chausie rahatına düşkün bir kucak kedisi değildir. Onlar çok oynak ve iddiacıdır. Bu yüzden sürekli olarak oyuncaklarla meşgul edip onlara kesintisiz dikkatinizi vermeniz gerekir. Chausiler deneyimli kedi sahipleri ve yaşı büyük çocuklu aileler için mükemmeldir. Meraklı ve dışa dönük doğası nedeniyle evinizin içinde bir aksilik çıkmaması için çitle çevrili bahçe gibi geniş bir alana sahip olmanız en iyisidir. yedi numara Orman Kedisi. Pekala, şimdi eski Mısırlıların ödüllü evcil orman kedisinden bahsedelim. Bilimsel adı Felis chaus'tur. Ama aynı zamanda sazlık vaşağı, sazlık kedisi veya reed kedisi olarak da bilinir. Adı farklı düşündürse de bu kedi ormanda değil, yoğun bitki örtüsüyle kaplı sulak bölgelerde yaşar. En fazla dokuz kilo civarı bir ağırlıkta orta boy bir kedidir. Diğer yaban kedileri gibi bu cins bağımsızdır ve yalnız yaşar. Bu nedenle küçükten alıp birini yetiştirseniz bile onu uysallaştırmak ve evcilleştirmek zor olabilir. Orman kedisi aynı zamanda enerjik, aktif ve yırtıcı bir türdür. Uçmak üzere olan kuşlara bile saldırabilirler. Bu kedi de saldırganlaşabilir. Aslında orman kedilerinin kendilerine biraz fazla yaklaşan insanlara saldırdığı ve tırmaladığı durumlar olmuştur. altı numara Habeş kedisi. Konusu açılmışken Chausi'nin diğer atalarından da bahsedebiliriz. İlk bakışta soylu ve dengeli bir yapısı varmış gibi görünebilir. Ancak Habeş kedisi sizi kandırmasın. Bu kedi gerçekten dışa dönük ve eğlenceli bir karaktere sahiptir. Habeşler eski evcil kedi ırklarından biridir. Bu kedilerin menşeinin günümüzde Etiyopya olarak geçen Habeşistan olduğuna inanılsa da çoğu uzman bu cinsin çıkış yerinin Mısır olduğunu belirtmektedir. Tamamen büyümüş Habeş kedilerinin dört beş kilo ile on iki kilo arası bir ağırlığı vardır ve on beş yıl kadar yaşarlar. Bu kedi her zaman hareket halindedir ve yüksek yerlere tırmanmayı sever. Yaptığınız her şeyi araştırma peşinde olan meraklı ve akıllı bir ırktır. Bu kedinin örneğin koş yakala oynaması için sizin onu değil de onun size eğittiği buyurgan bir yapısı olduğu söylenir. Habeşler ilgi odağı olmayı severler ve yalnız bırakıldıklarında kendilerini iyi hissetmezler. Uzun bir süre yalnız bırakıldıklarında evi kaosa sürükleyebilirler. Bu kedi doğru dürüst bir sebep olmaksızın saldırganlaşabilir. beş numara İngiliz kısa tüylü kedisi. Alice Harikalar Diyarında filmindeki sırıtan kedi veya Shrek'teki çizmeli kediyi hatırlıyorsanız İngiliz kısa tüylü kedi cinsini en iyi temsil eden örnekleriyle tanışmışsınız demektir. Bu cins dokuz kilo kadar bir ağırlığa sahip olup yaklaşık yirmi yıl kadar yaşayabilir. Yuvarlak bir kafası, gözleri ve pençeleriyle ve hatta kuyruğunun ucunun dahi yuvarlak olmasıyla tanınır. Ama şapkasını indirip hüzünlü büyük gözleriyle size baksa bile bu cinsin sevimli görünümüne aldanmayın. Tabii ki bu da rahat ve talepkar olmayan bir kedidir. Pek de aktif bir yaşam tarzı yoktur. Bu yüzden onların mutfak tezgahlarına veya raflara tırmanmasını beklemeyin. Bununla birlikte bu cins öyle sarılabileceğiniz bir kucak kedisi değildir ve kucakta taşınmaktan hoşlanmaz. Yine de sadık bir dost gibi sizin yanınızda takılır. Tabii canı öyle isterse.
dört numara Maine Coon. Bu yerli New Englander kedisi Maine orijinlidir, adını buradan almıştır. Aslında bu resmi bir devlet kedisidir. Maine Coon dokuz kilo veya üstü bir ağırlığa sahip iri bir cinstir. Ayrıca Harry Potter filmlerinde Bayan Norris ismiyle ünlüler arasına katılmıştır. Bu kedi hakkında diğer bir gerçekse iki bin dört yılında ticari olarak klonlanan ilk evcil hayvan olmasıdır. Küçük Nicky, Nicky adındaki yaşça büyük bir Maine Coon'un D N A'sı kullanarak üretildi. Bu ırk sosyal davranabilir ama isterse de iddialı ve baskın bir karaktere bürünebilir. Maine Coon çok bağımsızdır ve kendisine ait çok değerli zamanının çalınmasından hoşlanmaz. Bu yüzden rahatsız edilmek istemiyorsa veya bir şey hoşuna gitmediyse bu kediler misillemede bulunabilir. üç numara Mekong Bobtail. Her ne kadar menşei Rusya olarak bilinse de bu cins aslında efsanelerin antik tapınakları koruyan asilzadesi olarak tarif edildiği Güneydoğu Asya'dan getirilmiştir. Mekong Bobtail beş kilo kadar bir ağırlığa ulaşabilir ve on sekiz yıl kadar yaşar. Ve tabii ki bu cinsin en eşsiz özelliği olan kısacık kuyruğundan bahsetmeden geçmek olmaz. Bu listedeki pek çok eşsiz cins gibi Mekong Bobtail de bir köpek gibi davranır. O da yine tasmayla gezdirilebilir ve onunla da koş yakala oynayabilirsiniz. Uysal ve nazik olmalarının yanında aynı zamanda gayet oynak ve enerjik olabilirler. Eviniz bu kedinin hareketli karakterini ve yüksek yerlere zıplama isteğini karşılayacak özelliklerde olmalıdır. Ancak bu kedinin de oldukça bağımsız bir karakteri olduğuna dikkat etmek gerekir. iki numara Siam kedisi. Tayland menşeli bu cins, Mekong Bobtail gibi çok yönlü, zarif bir cins olup efsanevi bir itibara sahiptir. Siam kedisinin çok eski zamanlara ait bir kedi olduğuna inanılıyor ve şu anda dünyanın en popüler ırklarından da biridir. yedi kilo civarında bir ağırlığı vardır ve uzun, kaslı bir vücuda sahiptir. En belirgin özellikleri mavi gözleri, üçgen kafası ve tüylerinin çok farklı olmasıdır. Ve bir Siam kedisini asla kandıramayacağınızı bilmeniz gerek. bin dokuz yüz altmışlarda eski Büyükelçi Henry Helb'in iki Siam kedileri, Helb'in Rusya Moskova'daki Hollanda Büyükelçiliğinde bulunan ofisinin duvarının arkasında otuz küçük mikrofon bulmuşlar. Böylece sahiplerine karşı yapılan bir casusluk planını ortaya çıkarmışlar. Vay be, bu kediler James Bond'a bile kök söktürebilirmiş. Siam en geveze ve dik kafalı kedidir. Onu yedi yirmi dört eğlendirmeli ve ilginizle şımartmalısınız. Yabancılara karşı dikkat kesilirler ve evde yalnız bırakıldıklarında son derece yaramaz bir hal alabilirler. bir numara Vaşak. Bilimsel çevrelerce Lynx rufus olarak da bilinen vaşaklar, doğal yaşam alanları olan vahşi doğada yaşayan bir gece hayvanıdır. Yine de bazı insanlar onları evcilleştirecek cesareti ya da aptallığı gösterirler. Ortalama ev kedilerinin iki kat büyüklüğündedir. on dört kilo civarı bir ağırlıktadır ve yaklaşık yedi yıl kadar yaşarlar. Püsküllü kulakları, büyük pençeleri ve uzun arka ayakları nedeniyle bazen kuzeni Kanada vaşağıyla karıştırılırlar. Bu arada her ikisinin de kuyrukları kısadır. Bu hayvan yalnız ve belirli bir bölgede yaşar. Bu yüzden birine sahip olmak çok zor bir iştir. Ayrıca agresif ve huysuz olabilir. Bu yüzden evinizde her şeyi kırıp dökebilir. Vaşaklar yetişkin birini öldürme yeteneğine bile sahip olduğu için asla çocuk dostu değildir. Vaşak gibi egzotik ve vahşi hayvanlara meraklı ve yeterince tedbirli ve deneyimli biriyseniz en iyisi bunları yavruyken edinmenizdir. Aksi halde bir sonraki yemeği siz olursunuz.
En çok hangi tehlikeli kedi cinsine hayran oldunuz? Kediler hakkında bildiğiniz başka ilginç gerçekler var mı? Yorumlarda bize bildirin. Bu video için beğen tuşuna basmayı ve tüm arkadaşlarınıza göndermeyi ve daima hayata olumlu bakmayı unutmayın.